Senin ne işin var burada? Bu konaktan kovulmadın mı sen? Ne yapmaya çalışıyorsun?
En kısa zamanda buraya döneceğimi söylemiştim sana Nesrin Hanım, değil mi?
Ne demek istiyorsun sen?
Bak yine baş başayız seninle.
Hemen, hemen defol çık git bu odadan. Bu odadan da, bu konaktan da defol git.
Hayır. Bugüne kadar hep ben seni dinledim. Şimdi sen beni dinleyeceksin. Anladın mı beni? Sen daha ortalıklarda yokken ben onu sevdim. Onun oldum. Ona inandım. Alacağım seni dedi bana. Nasıl inanmayayım? Ha? Küçücüktüm ya daha. Çocuktum. Öyle bir adama nasıl inandığımı anlayabilirsin. Rüyada gibiydi. Her şey çok güzeldi. Evlenecektik. Ya bu konağa gelin olacaktım ben. Bu konağın hanımı olacaktım. Hayallerim vardı. Ama ortaya sen çıktın. Aramıza girdin. Kamuran'la evlendiniz. Sonra da beni bir köşeye attı. Sustum. Hep sustum. Neden biliyor musun? Çünkü onu çok seviyordum. Ben hep susmak zorunda kaldım. Çünkü o bir beydi. O ne isterse o olurdu. Benim kalbimin, benim düşüncelerimin bir önemi yoktu. Ya benim sevmeye bile hakkım yoktu ya. Çünkü o yukarıdakilerdendi, ben aşağıdakilerdendim. Bizim mutlu olmaya hakkımız yoktu. Mutlu olmak bize çoktu.
Ben kocamla konuştum.
Geçmişte yaşanmış bir şey için onu suçlayamam. Olmuş bitmiş işte. Seninle hiçbir ilgisi olmadığını söyledi bana. Şimdi sen de bu saçma sapan yalanlar beni kandırmaya kalkma. Ne yapıyorsun Şerife? Kalk yatağımdan. Şerife kalk yatağımdan.
Biliyor musun? Biz burada da beraber olduk. Senin yatağında. Bu odanın her yerinde. Bu konağın her odasında. Her köşesinde. Aklına gelebilecek her yerde.
Yeter. Kes artık. Geçmişte kalmış her şey.
Ah zavallı Nesrin. Sana öyle mi dedi? Ha? Geçmişte mi kaldı her şey dedi. Hatırladın mı? Sana çocuk doğurmayı hiç düşünmedin mi diye sormuştum. Sen de şey demiştin. Ben öldükten sonra Kamuran'ın hayatına biri girecek. Ondan çocuğu olacak demiştin. Hatırladın mı? Cevap ver bana, hatırladın mı? Bak, hisset. Kamuran'ın çocuğu benim karnımda.
Yalan söylüyorsun. Saçma sapan yalanlarla beni kandıramazsın, defol git.
Öyle mi? Bak. Kamuran'ın çocuğu bu. Kamuran da benim çocuğumuz. Bizim çocuğumuz bu bak.
Bana hep ne derdi biliyor musun? Nesrin yakında ölecek. Ben de seni alacağım. Şimdi artık çocuğumuz da var. Ama bence iyi tarafından bak. Şanslısın. Daha ölmeden Kamuran'ın çocuğu kimden olacak gördün. Bu sana huzur veriyor olmalı.
Can alıcı gelmiş canım almaya, benim can vermeye de dermanım mı var efendim? Oy, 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 oy.